Hayırlar köyünden herkese günaydın arkadaşlar. Leylek Baba eve kaçak kat atmak için çabalıyor. Yerden ot topluyor. Aha gidiyor. Hop. Yuvaya. Yavrusu falan var herhalde. Sabahta şu tarafa bir leylek kalktı gitti. Burada tavuklarla birlikte geziniyordu. Her neyse. Saatimiz kaç? Saatimiz 9. Şöyle güzel bir kahvaltı yapıyorum hala. Bir saat önce bir yağmur yağdı. Akşam burası çok iyiydi. 12.30'da bir uyandım. Dedim bir daha yatamam herhalde. Çünkü ben uyanınca biter bende hayat. 12.30'da yattım. 3.30'da bir daha kalktım. 3.30'da yattım. 7'de bir daha kalktım. 7'de yattım. 8'de bir daha kalktım. İşte o ara yağmur yağıyordu. Bu bulunduğum alanda serbest tavuklar var. Serbest tavuklar olduğu için ne böcek var, ne kene var, hiçbir yaratık yok. Bütün gün burada dolaşıyorlar. Dün de buradalardı. Gece köpeğin biri çadırımın dibine kadar havladı. <clears throat> Ben de ne var diye bir bakayım dedim. O zamana kadar köpek şuraya gitmişti. Ne oldu akşam anlayamadım ya. Tilki çakal gelse zaten bunlar için gelir. Bunlar serbest geziyor yani. Hiç kimse akşam toplamadı bunları da. Şimdi gideceğimiz yönde bulutlar var. Ama hepsi su buharı renginde, yani çiselecek tarzda bulutlar. Kahvaltımı bitireyim. Yavaş yavaş toparlanacağım. Saat 11 gibi, 10 gibi falan çıkarım buradan. Leyleğin yavruları var. Bir belgeselde izlediğime göre birkaç yavru yapabiliyor bunlar. Leylek bir tane yavru beslediği için küçük yavru güçsüz olanı atıyor ve orada en az 3 tane kafa görüyorum. Belki de 4'tür. Şurada bir yerden bir yaratık sesi geliyor böyle. Böyle sert bir topu bir yere atarsın ya, tırrrr diye düşer. Dün de vardı bu ses. Şimdi bayağı bir öttü. Kamerayı açtım ya, ötmez belki ama biraz bekleyeceğim.
Duydunuz mu? Bu nasıl bir hayvan ya? Yani sabit aralıkta da akmıyor. Hadi diyeceğim bir su doluyor, o sesi çıkarsın diye yapmışlar ama bak şuradaki tavuğun yanında bir çeşit güvercin var. Siyah. Şurada, evet, şurada. Bu neyin sesi ben çözemedim. Bazen 2 saat kesiliyor. Sonra geri geliyor. Leylek de tavuk olmuş artık. <laughs> Buralarda ben arkamı dönünce bir şeyler yer değiştiriyor. Az önce şurada bir şey hopladı zıpladı gitti. Kuşmuş ya. Neden rahat uyuduğumu anladım. Çadırın topladığım yere bakın, dümdüz olmuş. Yumuşacık yatak gibiymiş yani akşam bana. Şu az önce söylediğim şu güvercini bir uçuracağım. Çünkü bundan bir tane daha var. Evet, güvercin. Bir tane de bunun bayağı bir benzeri şu vardı işte. O da geliyor. Bu ikisi buraya alışmış. Şurada yağmur var. Benim gideceğim yönde yağmur yok. Burada öten şey ne var? O güvercin burada şimdi. Burada sazlık olduğuna göre ya akarsu var ya dere işte. Gölet de olabilir. O takır tukur sesi buradan geliyor işte. Bu sesin bir de biraz daha yükseği şu ileriden geliyor. Bir de şuralarda bir yerden yavru sesi geliyor. Aynı ses ama.
Ben artık çadırımı madırımı her şeyimi topladım. 3 bardak çay içtim. Keyfimi de yaptım. Şimdi hemen yola çıkıyorum. Güzel yermiş ama burası. Buradaki son yaşlı nesil öldüğü zaman burası gelişmeye başlar. Son yaşlı nesilde torun var. Burada bakkal makkal açsanız da işlemez. Dün kahveyle çorbacı yan yana. Yani hangi masa hangisinin belli değil. Çorbayı içtim. İşte lokantaya gelenler olduğu için bir alt masaya geçtim. Lokantacı geldi şey dedi. 15 lira çorbanın parasını alayım mı dedi. Bir şey demedim tabii. Çünkü ben bir alt masaya geçerek kahveden çay söylemiştim. Kaçıyor mu zannetti? Zannetmesi imkan yok. İkisi de aynı bahçede yan yanalar. Neyse. Köyün piknik alanı gayet güzelmiş. Benden başka da kimse gelmedi. <laughs> Simav Nehri'nin bulunduğu bölüm işte. Dün Hayırlar Köyü'ne gelmeden önce sol tarafa doğru bir kol ayrılıyordu. O kolun videosunu çekmedim. Çünkü su simsiyahtı ve leş gibi de lağım kokuyordu. Buranın da suyu leş gibi. Ama koku yok burada. Neyse, görmüş olduk. Halbuki çok daha güzel bir şey bekliyordum ama böyle leş gibi bir su görmek de hiç hoş değil. Şurada bir tarla var. Ben bu kadar olgunluğu daha önce hiç görmemiştim. Tane tane gözüküyor hepsi. Fıstık gibi bir tarla. Ben size hızlıca anlatayım. Kocaçay Deltası sulak alan koruma sahası. Burada kara leylek, bataklık kırlangıcı, akçacılıbıt gibi kuşlar yaşıyor. Ayrıca karabaş, karan gibi isimlerle de anılan Lavendula pedunculata subsp cariensis bois, yani alt türü alanın önemli kaynak değerlerinden birisiymiş. Şimdi hızlı geçiyorum.
Şu sarı alanlar kontrollü kullanım bölgesi. Şu kırmızı alan mutlak koruma bölgesi. Oraya hiçbir şekilde gidilmiyor. Şu yeşil alanda sürdürülebilir koruma bölgesiymiş. Burada bir longoz ormanımız varmış yani. Bak bu longozun tam yanına da bir leylek kaçak kat yapmış. 3 tane de yavrusu var. Üçünün de ağzı açık çünkü burası çok sıcak. <laughs> Etraf muazzam güzel. Longoz ormanın hemen karşısında et mangal yeri açmışlar. Çay, kahve, her bir şey var. Bu yolun ben kötü olduğunu duyuyordum. Yol gayet güzel. Zaten Ekmekçi Köyü'nü geçtikten sonra Boğaz yolu yapımı devam etmektedir diye bir çalışma vardı. Benzinci bulup lastiklere bir hava vursak çok iyi olacak da. Kurşunlu'dan önce var mı acaba benzinci?
Bisikletten gelen sesleri çözdüm. Hiçbir bisikletle alakalı değilmiş. Şu gerdirme kayışın ucundaki metal, arkada çantada taktığım taburenin demirine sürtüp öyle cik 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 ötüyormuş. Galiba bir iki gün böyle bir yoldan gideceğiz. Burası enfes bir rotaymış. Yani İstanbul'dakiler Mudanya'ya binin, feribota, Bandırma'ya kadar gelin bu yoldan. Gerçi ben daha başındayım, bu bile yetti bana. Bundan sonra Bandırma'ya kadar bir şey görmesem de olur. Ara ara böyle küçük sinek topluluklarına giriyorum. Pıtır pıtır yüzümün her yerine vuruyorlar. Şimdi bu ormanın ortasında bu kamera ne alaka? Ne gösteriyor? He, vahşi hayat. Şahin tanıtım. Solda bir mekan var. Ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti. Ha, Celal Acar Yaban Hayvanı Kurtarma Rehabilitasyon Merkezi. Tanıdığınız hayvanları <laughs> buraya gönderin, rehabilite etsinler. <laughs> Bak solda rehabilite olan bir eşek görüyorsunuz. İslah oldun mu lan? A mı iyi mi? Abi tertemiz, şuna bakın ya. Pırıl pırıl. Oh, bir de oraya çadır kurmuş. Ha şey, arıcı.
Yani şu an karşımdan rüzgar esiyor ve yokuş aşağı gidemiyorum. Burada çeşme sıkıntısı da yok. Sürekli çeşme var. Kurşunlu'ya geldim. Güneşten asfalt eridiği için asfalt geldi, tekere yapıştı. Asfalttaki taşlar da tekerdeki zifte yapıştı. Burada bir asfalt tabakası var artık. Bu nasıl geçer? Burada duracaktım. Süreceğim ki bunlar dağılsın gitsin. Tekerin durumu biraz daha iyileşti. Çünkü şöyle bir toprak yola geldik. Bu yoldan geçen arkadaşlar şurada eline aldığını niye söylemiyor bisikleti? Şurada bir engel var. Yani kaliteli bir MTB çıkabilir orayı. Yoksa eline almak zorundasın. Hızlanabileceğin bir alan da yok. 3 tane peş peşe dik rampa var. Yani birini çıktın, ikiyi çıktın, üçte kesin kalırsın. Yani işte şu işte. Günlerdir şu gördüğümüz İmralı'yı artık bıraktık. Şimdi Erdek Yarımadası'nı görüyoruz. O aşağıda da kumsal varmış. Buranın denizi de bir Antalya Fethiye kadar olmasa da güzel görünüyor.
Bayramdere'de bir benzinci lastiğe hava vurdum. 70'e ayarladım yine onu. Orada bir abla kiraz satıyordu. İşte Haziran'ın başındayız. 2022 yılı. İstanbul'da kaç lira diye merak <laughs> ediyorum. Kilosu 25 lira dedi. Yarım kilo kiraz aldım. Şurada kirazları oturacağım bu manzaraya bakıp kiraz yiyeceğim. Bak bu yokuşu çıkarım da benim küçük dişli de sorun var ya. Yani bu yokuşu çıkarım ama ya. Daha dikini çıkamıyorum. Zincir atıveriyor hemen. Zincir attırıp kırmaktansa buraları elde götüreceğim. Bu Çanakkale'ye kadar geçerli. Sonra da değiştireceğim hepsini. Her yokuş çıkarız inşallah. Kirazlarımın birkaçını çeşme yuttu. Dipte kaldılar. Diğerleri burada. Pek olgunlaşmamış gibi duruyor ama o bordoları da varmış arasında. Burada şu manzaraya bakıp İstanbul'da da şu an yağmur yağıyor. <laughs> Konuştum arkadaşlar da. Şuraya bakıp bu kirazları burada tek tek yiyip keyfini çıkartacağım. Dönüş yolculuğun başında demiştim yani Alanya'ya nasıl dereler akıyor pırıl pırıl diye. Bizim harami dere akıyor diye. Bu kıyıdan da böyle berrak su akıyor. Demek ki bu da akmasa Marmara leş gibi olacakmış. Şimdi bunu görünce bir korktum. Bir de burası hayvan leşi kokuyor. Burada bir yaratık ölmüş ama su içerken aşağı mı yuvarlandı ne yaptıysa. Şimdi şuradan ıslanmadan geçmeye çalışacağım. Taşlık olduğu için herhalde batmam ya. Erdek'e yaklaştık bayağı bir. Sürüşümüzün 45. kilometresindeyiz. Saat 5'i 11 geçiyor. Gideceğim yere son bir 5 kilometre kaldı. Orada bakkal falan varsa orada kalırım. Olmazsa da devam edeceğim Dut Liman'a. Şimdi önce şu anne kızı bir görün. Bak kızın elleri arkadan bağlı. Özürlü zaten. Şurada oturuyorum. Şu bahçeden çıktı geldiler işte. Ablayla konuştum. Ben dedim bu tarlaya izin kimden alabilirim? Ya dedi bir gecelik bir şey olmaz dedi. Benim de çocuk rahatsız, çok gezmek istiyor dedi. İyi dedim, gezdirirken giderken gördüm elinin bağlı olduğunu. Bu konuda ne yapabilirim diye düşünüyordum. Çeşmenin başında ellerini çözdü. Çocuğun sol kaşı kıpkırmızıydı, dayak yemiş gibiydi. Orada elini çözünce yine aynı yere vurmaya başladı. Demek ki kendini dövmemesi için böyle bir şey yapıyorlar. Böyle yanımda küçük bir dere akıyor. Şıkır şıkır suyu var.
Şimdi şuradan bir çift geçerken bana şey dedi. Hangi tarlaya dedi bir gece kurarsan kur hiçbir şey olmaz dedi. Orada remorkun olduğu bir yer vardı. Orayı gösterdi. Ben buraya kurdum. Şimdi videoyu kapatayım çünkü o da sanırım ya sözlüsü ya nişanlısıyla eşi arkasında duruyordu çünkü görünmemek için. Ona bir merhaba diyeyim buradan. Neyse diyor ki az önce geçtiğin yerde diyor bir sera vardı diyor. O seranın önünde istediğin gibi oturabilirsin. Orası benim dayımın yeriydi. Neyse ben buraya çöreklendim. Çünkü şurada fıstık gibi bir çeşme akıyor. Çeşmenin yanı çok güzel oluyor böyle kamplar için. Bulaşık derdin olmuyor, su ihtiyacın olmuyor. Çaktırmadan duş alabiliyorsun. Zaten şu ana kadar kaç gün oldu? Üçüncü gün duş almadım. Duş almasam bile ben her yerimi yıkayabiliyorum. Tayt üzerinde olduktan sonra akşama doğru. Yani bu kadar duş alabiliyorum. Ne yapalım? Gezginliğinde birazcık olayı böyle. Her istediğin zaman duş alamıyorsun. Hatta arasam burada pansiyon falan filan da yok. Neyse çadırımı kurayım önce. Önce şu şeyler bir kurusun. Sonra çadırımı kurayım. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Ben de bilmiyorum yani. Yaklaşık 1,5 saattir oturuyorum bu tarlada. Hiç kimse gelip de gak guk demedi. Tarla kullanılmıyor. Biraz bakınca zaten anladım. Sera bitik bir halde. Seranın ortasında en az 2 yıllık bir diken var. Ondan sonra kendime şöyle bir yer buldum. Şuraya çadırı kuracağım. Bak şu hortumu birazcık sağa attım ki burası dümdüz. Bakın şurada da dikenler gelişmiş. Neyi arıyorduk biz bunun içinde? Kuşkonmazı arıyorduk he. Öyle demişlerdi. Bunların içinde oluyor kuşkonmazcı. Tam bu alana çadırı kuracağım. Yalnız endişe ettiren olay şuraya fideleri almış getirmiş. Bu adam üşengeç mi? Bu fideler bir yıldır duruyor mu burada? Veya yeni mi getirdi? Gelecek mi? Gelmeyecek mi? Şu hortum da yeni. Gelme ihtimali de var. Bir de şu yan tarla sürülmüş. Yeni sürülmüş. Artık kim gelir kim gider bilmiyorum da ben buraya şimdi çadırı kuracağım artık. Hava kararmaya yakın oldu.
Zaten erken kurma işimin en büyük nedeni, biz dere kenarındayım ya şu an. Biz diyorum ya, ben dere kenarındayım ya şu an. Gerçi siz de izlediğiniz için benimle birlikte yaşıyorsunuz. Şu dereye ışık vururken burada acayip sivrisinekler vardı. Şimdi bir iki tane hala var. Onu da bekledim biraz. Ama şu an artık ortam rahat. Güneşimiz şurada. Battı batacak işte, bir 10 dakikası falan var. Şimdi hemen kuruluyorum ben buraya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.